Neredeyim lan? Allah. Yerde sürünüyor salak. Asker misin oğlum sen? Lan dur. Ya stem. Döveceğim artık. Ee, arkadaşlar e, indirmek isterseniz size linkini atarım. Sıkıntı yok. Allah belanızı versin ya. Aa fener. Aa süper. Biz şuradan bir kaçalım da. Oo yeah. Allah aldım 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 aldım. Yes tamam. Sıçtık şimdi. Şimdi şunları teker teker alalım. A, E, R diyorum. Sık sıkmıyor. Niye? Ya niye? Allah. Güvenli bir yere saklanmam gerek. Oyun güzelmiş. Sıfır kişiden falan istek geldi. Yani bu da bir şey. Arkadaşım nasıl değişiyor ya? R'ye basıyorum olmuyor. Ayarlama falan mı var? Hiç uğraşamam. Zaten peşimde bir salak sürü var. Açıklas. Aza. Abi o zaman a, enerji de git. Abi zıplamadan bile enerji gider mi ya? Soruyorum sana yarrak. Araba. Arabaya binebiliyorduk değil mi? Yok, yok evet biliyorduk. Binebiliyorduk. Kusura bakmayın hastayım biraz. <coughs> Bugün okula da gitmedim zaten. Kaçtı bugün hani? Aa, doğum günüm de geçti hemen. Şarjör var burada. Kıyafet var hem de don. Bir tane şey yiyeyim. Bir tane şey de içeyim. Meyve suyunu. Enerji hemen dolmazsan bana bok yiyeceğim. Haberin olsun. Helal olsun lan. Bak atlarım. Atlarım. At, atlamak zorundayım. Donumuzu giyelim de pipili mipili dolaşma. Adam pipisi yok zaten. Yakıştı mı lan? Vallahi de kickboxçu oldum. Ya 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 ya. Hemen enerji dolmazsan boku yiyeceğim. Enerji boku yedim enerji. Enerji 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 enerji. Yes enerji. Helal olsun sana. Hadi lan. Bir bok çık da. Bu ne lan? Tava. Tavayı ne yapacağız? Bir tava. Ana bu tava mı lan? Bu ne biçim bir alet?
Al lan. Yani sağ böyle güç hareketini yapmaya bile. Kürekmiş lan bu, tava diyorum buna. Kazabiliyor muyuz? Kazamıyoruz tabii ki. Eğilebiliyor muyuz? Eğiliyoruz. Yatıyor muyuz? Yatıyoruz. Şu anda vakti değil yatmanın. Şu anda tam vakti savaşmak. Allah. O yüzde beş. Allah gitti. Gel lan buraya. Kahpe. Oha. Patladı mı lan o araç? Vallahi da patladı. Geber be. Sürünen salak.